Gezinirken şöyle iki tane ürün çok dikkatimi çekti. İndirimde varken hemen aldım. Bunlarla bir dudak kombosu yapalım. Ben de ilk defa denemiş olacağım ikisini de. Wet n Wild'ın bu ürünü keşfetimde çok gördüm. Ucu böyle keçeli kalem gibi, dudak kalemi, keçeli dudak kalemi gibi bir şey. Bakalım nasıl. Ben rengini görmeden aldım tamamen. Aa, rengi çok güzelmiş. Çok iyi gözüküyor. Bakalım nasıl olacak. Dikkatli bir şekilde çizmeye başlayacağım. Inceledim ve beklediğimden çok daha iyi bir kalemmiş. Şimdi dudak yağına geçelim. Bu arada bendeki rengin adı I Am Blushing. Rengi bu şekilde. Bakalım nasıl olacak. Bu arada bu bir dudak yağıymış. Aplikatörü çok güzel. Evet. Aa, ben özellikle bu dudak yağına aşık oldum. Aşırı beğendim ve çok da uygun fiyatlı ürünlerle yani bu görüntü ben çok sevdim. Sizin de fikirlerinizi çok merak ediyorum. Yorumlara bekliyorum.